FutbolArena ekranlarından herkese merhabalar. Gündem Galatasaray programında her hafta olduğu gibi bu hafta Ali Naci Küçük'le birlikteyiz. Abi hoş geldin.
Teşekkürler, hoş bulduk efendim.
Galatasaray çok kritik bir Trabzonspor galibiyeti aldı. Adeta şampiyonluğun ateşini yaktı diyebiliriz şimdiden. Takım bir birliktelik gösterdi. Sen ilk olarak maçı nasıl değerlendiriyorsun abi?
Son dakika golleri bir takımı kenetler ve şampiyonluğa camiasının taraftarını daha çok inandırır. Galatasaray gerçekten unutulmayacak epik maçlardan bir tane daha oynadı. Ee, önce Tottenham maçı, daha sonra Trabzonspor karşılaşması. Ya Galatasaray'ın gerçekten bu ligin en iyi takımı olduğunu ortaya koyan bir mücadeleydi bence. Ee, düşün daha sezonun yarısına gelmedik ve Tottenham ve Trabzonspor gibi e, iki önemli galibiyet, iki üst düzey futbol e, bu Galatasaray için, Okan Buruk için çok önemli bir başarı nişanesi bence. E, geriye düşse de Galatasaray çok açık bir şekilde taraftarı şunu söyleyebiliyor. Biz bu maçı çeviririz. Galatasaray bir kez daha bunu gösterdi. Ee, özellikle bence o son dakika golüyle birlikte yedek kulübesinin sahanın içine girmesi, Mertens'in yaşadığı o sinir boşalması ve sevinç, takımın bütünlüğünü, stat'taki o ambiyans, yani Galatasaray'ın bir bütün olmayı başardığını çok açık bir şekilde ortaya koyuyor. E tabii ki oyun içinde e, dalgalanmalar oldu Galatasaray adına. Çok fazla pozisyon verdi Galatasaray ama çok da fazla pozisyona girdi. yirmi iki şut çekmiş. Yani Uğurcan mesela e, dört gol yedi ama bence çok iyi bir performans sergiledi maçta. Çok kritik kurtarışlara da imza attı. E, Abdülkerim'e belki orada bir parantez açmak lazım. Daha ilerleyen dakikalarda mı açacaktık?
Evet.
Tamam. E, yani Galatasaray için çok önemli bir galibiyet. E, belki de nasıl olsa kazanırız düşüncesi mi hakimdi? Yani yoksa e, Trabzonspor'u bir kere tebrik ediyorum.
Çok iyi çalışmış.
E, sezonun en iyi futbolunu ortaya koydular. Kendi e, açısından. Şenol Güneş döneminin en iyi futboluydu. Onlara da bir teşekkür etmek lazım. Galatasaray'a teşekkür etmek lazım. Çünkü Premier Lig tadında bir maç izledik. Hani ben yayıncı kuruluşta gelirken özeti izlemek istedim. on dokuz dakika. Yani muhteşem bir karşılaşma. Ee, çıkaracak çok ders var futbol severler adına. Trabzonspor iyi oynadı ama sonunda iyi olan kazandı. Öyle söyleyeyim.
Abi ne kadar iyi bir maç olsa da yine hakem tartışmaları maçın önüne geçti diyebiliriz.
Klasik.
Kadir Sağlam'ın çok tartışılan kararları vardı. Hem Trabzonspor cephesi hem Galatasaray cephesi hakemden memnun değildi. Trabzonspor devre arasında bir paylaşım yaptı. Galatasaray'da maç sonu görselinde bir paylaşımda bulundu. Sen genel olarak hakem performansını nasıl değerlendiriyorsun?
Ya Türk hakemleri kötü. Bu çok açık ve net. Bazıları art niyetli ama bazıları e, bilgi eksikliği yaşadığı için kötü performans sergiliyor. Aslında futbol bir ülkenin aynasıdır. Ya ben bu söze çok inanıyorum. Yani ülkemizde eğitim seviyesi ne durumdaki hakemlerimizden aslında ne bekliyoruz? Ya on yıl, yirmi yıl önceki eğitim kalitesiyle ülkemizde bugünkü bir mi? İşte hakemlerin performansı da bence e, bu orantıda ne yazık ki düşüş ivmesi gösteriyor. E, fakat bazı hakemler art niyetli. Örneğin Turgut Doman, Sivasspor maçı performansı art niyetli bir karar. Ya da Kadir Sağlam. Yıllar evvel Cüneyt Çakır Galatasaray-Fenerbahçe derbisinde yine Ali Sami Yen'de oynanan maçta taca çıkan topta devam ettirmiş. Fenerbahçe akabinde golü bulmuş ve yıllarca bu pozisyon tartışılmıştı. Şimdi Cüneyt Çakır'ı burada eleştirebilirsin ama hak verirsin, görmedi dersin. Şimdi bir de teknolojiyle entegre olmuş bir futbol var. V A R sistemi diye bir şey var. Çizgi teknolojisi var. İnsanlar fizikçi oldu dün akşamdan bu yana. İz düşümü falan.
Evet.
O topun out'a çıktığı uzaydan bile belli. Uzaydan bile baksan out. Topun yüzde doksan dokuzu dışarıda. Ve bunu farklı açılardan görebiliyorsun. Fakat gol kararı vermen bu art niyet. Yani mesela işte Batshuayi'nin faulünden önce offside var. İşte Mertens'in penaltısı acaba penaltı mı? Bunlar gri, tartışmaya açık. Sen dersin ki penaltı, ben değil derim. Ama out'a çıkan topta gri hiçbir şey yok. Ya da geçen hafta Manay'ın tekmesinde gri hiçbir şey yok. Yani son haftalarda Galatasaray çok açık bir şekilde hakemler tarafından e, ne diyeyim zorda bırakılıyor. Galatasaray hakemi de yenmek zorunda kalıyor. Ha Trabzonspor'un da itiraz edeceği pozisyonlar var mı? Var. Onu söylemek lazım. Sadece Galatasaray penceresinden bakmayalım. Ama alenen Galatasaray'a karşı bir e, hatalar silsilesi başlamış durumda. Herhalde benim görüşüm Federasyon Başkanı'nın Galatasaray'la yaşadığı bu gerilme ortam hakemlerin kararlarını etkiliyor. Ve Galatasaray lehine zaten karar veren ya da kamuoyunda hata yapan hakem federasyon tarafından kızağa çekiliyor.
Bodrumspor Galatasaray maçının hakemine haftalardır Süper Lig'de maç verilmiyor. Bu bunun bir göstergesi. Yani Galatasaray lehine hata yaparsan, ki bence hata değildi o pozisyon ama cezalandırılıyorsun. Hakemler de o yüzden bunu düşünerek hareket ediyor. Şimdi Trabzonspor Kulübü devre arasında bir paylaşım yapıyor. Sarı kart nedir? Niye verilir? Herhalde bu paylaşım bir Karadeniz fıkrası diye düşünüyorum. Yani Trabzonspor Kulübü'nün bir kere sosyal medya ekibini tebrik ediyorum. Çok iyiler. Onda problem yok. Ama böyle bir kırk beş dakikadan sonra bu paylaşım çok komik oluyor. O zaman Galatasaray'da <laughs> şunu mu söylemesi lazım? Kırmızı kart nedir, niye verilir? Ya ilk yarıda oluyor ya. Ozan Tufan'ın Yunus Akgün'le topla, pozisyonla falan hiç bilgisi yok. Bünyamin Hoca galiba anlatmış yayında T R T'de. Ozan Tufan gole giden Yunus'u kesmek için topa falan bakmadan direkt olarak Yunus'u sakatlamaya yönelik bir tekme atıyor. Ve tekmeliğin olmadığı yere doğru Yunus Akgün'e tekme savuruyor. Bu net bir kırmızı kart. Ve Yunus'un önü boş. Ha, Trabzonsporlu oyuncu yetişir, işte yüzde yüz gollük pozisyon değil vesaire dersin, son adam değil dersin. Ama o tekme sakatlamaya yönelik bir hareket. Rakibi durdurmaya yönelik bir hareket. Kırmızı kart. Şimdi bu pozisyonu gördükten sonra hakem orada senin kırmızı kartını vermedikten sonra bu paylaşımı yapıyorsan gündem değiştirmeye çalışıyorsun sadece. Yani Trabzonspor çok iyi konuşuyor. Maçlardan sonra isyan ediyor başkanları falan. Ya abi oyun futbol. Yani Galatasaray maçını ayrı tutuyorum. Çok iyi oynadı Trabzonspor, söyledik, teşekkür de ettik. Ama her hafta hakem, her hafta biraz da aynaya bak. Biraz da kendini eleştir yani. Trabzonspor bu hallerde mi olmalı? Bilmiyorum. Yani Ozan Tufan'ın kırmızı kartı <laughs> verilmemiş. Sen sarı kart nedir? Niye verilir diye paylaşım yapıyorsun yani. Anlamsız. Ee, bir de şunu söylemek gerekiyor. Şimdi yapı falan diyorlar ya. Ben şey demiştim. İzahı olmayan şeylerin mizahı olur diye. O yüzden sürekli olarak bu yapı konusunda göndermeler yapıyoruz programlarda. Bir kere bir yapı varsa bu sezon alenen Galatasaray'a karşı bir yapı var. Ve kartları açık açık oynuyorlar. Sayın Federasyon Başkanı. Çok açık oynuyor yani.
Ama dersimiz matematik olsun. Ben bazı rakamlar vermek istiyorum burada. Yapı bunun neresinde diye soracağım. Fenerbahçe'ye ligde yirmi dokuz sarı kart, sıfır kırmızı kart. Avrupa'da yirmi yedi sarı kart, iki kırmızı kart. Fenerbahçe'nin rakiplerine ligde elli dört sarı kart, iki kırmızı kart. Avrupa'da on beş sarı kart, bir kırmızı kart. Galatasaray ligde otuz altı sarı, bir kırmızı. Avrupa'da on iki sarı, sıfır kırmızı. Galatasaray'ın rakiplerine ligde kırk iki sarı, iki kırmızı. Avrupa'da on altı sarı, iki kırmızı. Penaltılara geleyim. Ligde Fenerbahçe'nin lehine verilen penaltı sayısı beş, aleyhine iki. Galatasaray'ın lehine dört, aleyhine altı penaltı. Beşiktaş'ın lehine beş, aleyhine bir penaltı. Fenerbahçe'ye V A R müdahalesiyle verilen penaltı sayısı iki, Galatasaray'a bir. O da son hafta Trabzonspor maçı. Yani hakem kararlarının Galatasaray'ı falan desteklediğini biraz matematik biliyorsanız, rakamlara hakimsiniz. Şuradan bile zaten ortaya çıkıyor. Kaldı ki son iki üç haftadır Galatasaray'ın aleyhine neredeyse belden aşağı vurulan kararlar ve Fenerbahçe'nin lehine ve rakiplerin aleyhine verilen verilmeyen kararları incelediğinizde Galatasaray'ın gerçekten bu ligde son iki haftada hakemleri de yenmek zorunda olduğunu göreceksiniz. Görürsünüz yani adaletliyseniz, objektifseniz. Ama bu takım sürekli olarak hakemleri de yenmek zorunda bırakılmamalı. Bu doğru değil. Yani bence Galatasaray Sivas'ta rakibini yenerken Turgut Doman'ı da yendi. Trabzon maçında Trabzonspor'u mağlup ederken Kadir Sağlam'a rağmen de kazandı. Benim görüşüm çok açık bir şekilde bu yönde. Şahan Gökbakar'ı da takdir ediyorum. Gerçekten çok iyi bir Galatasaraylı. Galatasaray'ın yıllardır Şampiyonlar Ligi maçlarına falan da gider. Tribünde destek verir. Galatasaray Spor Kulübü'ne üyedir. Sosyal medya paylaşımlarıyla birlikte gerçekten hakem hatalarına, bu yapı masallarına çok güzel yanıt veriyor Şahan Gökbakar. Benim tavsiyem, dilerim ileride Galatasaray Spor Kulübü'nde yönetici olarak olur. İşte iletişim ekibinde olur, başında. Görev alması yönünde. Ama bir gün bence Galatasaray Kulübü'nün Şahan Gökbakar'ı Florya'da ağırlaması, futbolcularla Okan Hoca ile bir araya getirmesi Bir de şu yapıyla alakalı güzel bir e, skeç çekmesi gerektiğini düşünüyorum. Yani zekice burada en güzel e, adımı bence e, Şahan Gökbakar atar.
Trabzonspor maçında tartışılan konulardan biri de Barış Alper'in durumuydu abi. Kamuoyunda çok yer aldı. Barış Alper'in Sivasspor maçından sonra bu hafta ligde tekrardan ilk on bire çıkması. Sen bu eleştiriler hakkında ne düşünüyorsun?
Yani biz ne ara bu kadar kötü olmayı başardık bilmiyorum. Ne ara bu kadar kötü olduk? Yani bu işin bence Galatasaray'ı, Fenerlisi, Beşiktaşlısı vesaire yok. İyi insan ya da kötü insan vardır diye düşünüyorum. Yani Barış Alper'in sahalara dönmesiyle Rey Manaj'ın yaptığı gaddarca faulün arasında bir bağlantı yok. Yani Barış bir hafta sonra sahalara döndü diye işte Galatasaray P R çalışması yaptı, tiyatro oynadı. Mağdur durumuna düşmek için bunları yaptı. İşte bakın görüyor musunuz Barış bir hafta sonra sahada falan. Abi bunun Rey Manaj'ın attığı o tekmeyle nasıl bir bağlantı kuruyorsunuz ya? Ya Barış'ın sezonu kapatması mı gerekiyordu Rey Manaj'ın faulünün gaddarca olduğunun belgelenmesi için? Gözün var. O tekmeyi gördün. Alenen atılmış o hamleyi gördün. Sakatlamaya yönelik. Neredeyse Barış Alper'i suçlu ilan edecekler ya. Bir hafta sonra oynuyor diye çocuk. Ha burada şunu eleştirebilirsin. İşte Galatasaray Sağlık Kurulu iki üç hafta demişti. E bir hafta sonra oynuyor. Demek ki bir başarı hikayesi. Ha bu ayrı bir şey. Bunu eleştirebilirsin. Ama Barış Alper'in sahalara dönmesi Rey Manaj'ın o hareketini masumlaştıramaz. O tekme her yerde gaddarca olarak yorumlanır.
Transfer dönemi yaklaştı abi. İsimler de çıkmaya başladı. Özellikle dünkü maçta Abdülkerim'in yaptığı hata, Nelson'un son zamanlardaki tavrı Milan Skriniar ismini iyice Galatasaray gündemine oturttu. İlk olarak Skriniar'ı sorayım. Galatasaray Milan Skriniar'la bir ilgisi var mı?
Evet, biraz sonra e, Dybala'yı anlatacağım.
Evet, onu ayrı geleceğim.
Özel detaylarla ama e, Dybala konusu önümüzdeki günlerde netleşir. Biraz sonra değineceğiz zaten ama asıl Galatasaray'ın bence bitirdiği isim Skriniar. E, Paris Saint-Germain'de e, çok fazla forma şansı bulamıyor. Sadece beş maç, üç yüz seksen dakika oynamış ve e, bir anlamda Paris Saint-Germain kulübü oyuncuyu kiralamak istiyor. Ve maliyetinin belli bir kısmını da karşılayacak ve Galatasaray Skriniar'ı sezon sonuna kadar Paris Saint-Germain kulübünden kiralayacak. Ben transferin olumlu sonuçlandığı ve bittiği bilgisini aldım. Önemli bir hamle. Çok üst düzey bir stoper. Hatta bir dönem piyasa değeri altmış altmış beş milyon euroya çıkmış bir savunma oyuncusundan bahsediyoruz. Zaten Nelson'un ayrılacağını düşünecek olursak Galatasaray için son derece mantıklı bir hamle olur. Bu transferle de Sportif A Ş Yönetim Kurulu üyesi Abdullah Kavukçu ilgileniyor. Ama Galatasaray yarım sezonluğuna Skriniar'ı kiralamak için önemli mesafe kat etmiş durumda. Eğer gerçekleşirse bence çok doğru bir hamle olur. Galatasaray'ın iyi, tecrübeli, gözü kapalı güveneceği bir e, stopere ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Abdülkerim'e gelecek olursak dünkü maçta çok aşırı özgüvenine bir kez daha yenik düştü ve e, golde büyük bir hatası vardı, payı vardı. E, ama artı eksi terazisinde Abdülkerim hep e, artıya geçiren bir isimdir. E, eleştiri olabilir ama çok yoğun eleştiriye katılmıyorum. Abdülkerim formanın hakkını veren, kendini geliştirmeye çalışan, daha iyisini ortaya koymaya çalışan çok iyi bir stoper. Galatasaray için bir kazanç. Ben Süper Lig'de şuna bakarım. Bazı transferler denge bozar iki rakip arasında. Yani Selçuk İnan mesela. Hem Galatasaray hem Fenerbahçe talip olmuştu. Galatasaray almayı başardı ve belki de birçok şampiyonluğu Selçuk İnan transferiyle kazandı Galatasaray ve rakibini de kırdı. Yani Selçuk Fenerbahçe'yi tra- transfer olmuş olsaydı belki o şampiyonluklardan bir ya da birkaçı Fenerbahçe lehine olabilirdi. Abdülkerim'i de ben bu kategoriye koyuyorum. Sen yirmi milyon eder misin Abdülkerim sözü? O şampiyonlukların son iki sezonda kazanılan şampiyonluklarda Abdülkerim Bardakçı'nın çok büyük payı var. Ve o söz belki de şu iki yılda Fenerbahçe'nin bir şampiyonluk almasını engelledi. Bak Fenerbahçe'nin kaybettiği şampiyonluklara yapı falan diyorlar da o bahane, o kılıf. Nasıl savunma hataları var? Hatırla geçen sene miydi Serdar Aziz Giresunspor maçı? Ne hatalar yaptı?
İki sene önce Jorge Jesus.
O Samet Akaydın'ın hataları, Djiku'nun hataları. Yani Abdülkerim gerçekten baktığın zaman hala Türkiye'nin yerli olarak en iyi stoperi. Bu, bu konu bence tartışmaya kapalı ki kaldı ki yaptığı hatadan sonra doksan artı ikide maçı Galatasaray'a kazandıran hamleyi yaptı aslında.
Evet.
Ayağı uzadı resmen ve hatasını telafi etti. O yüzden Abdülkerim'i eleştirmeyeceğim. Abdülkerim Davinson'la birlikte çok güzel. Yani köfteyle patates gibi, pilavla kuru fasulye gibi. Muhteşem birbirlerini tamamlıyorlar ve Davinson Sanchez'in oynamadığı maçlarda Abdülkerim bu tip dalgalanmalar yaşanabiliyor. Davinson Sanchez çok özel bir oyuncu. Skriniar gelse dahi bence Galatasaray'ın ara transfer döneminde Davinson'u bırakmaması lazım. Zaten kendisi de sezonu burada tamamlayacağını ifade etti.
E, Davinson Sanchez Galatasaray için çok büyük bir anlam ifade ediyor.
Abdülkerim'le birlikte Muslera da çok eleştirildi abi. Son olarak onu, Dybala'dan önce bir ona da değineyim. Muslera konusunda ne düşünüyorsun? Sen bazı kaleci isimleri de var önümüzdeki sezon için. Bunların gerçeklik payı var mı?
Bence vedaların da güzel olması lazım. Yakışıklı olması lazım vedalarında, ayrılıklarında. Ve Muslera da bence vedanın en iyisini hak eden bir isim. Galatasaray tarihine geçti. En fazla forma giyen yabancı futbolcu, müthiş bir karakter, en çok kupa kazanan yabancı futbolcu.
En çok kupa kazanan oldu.
Yani o e, Galatasaray tarihine adını yazdırdı ve yaşayan bir efsane oldu artık Galatasaray için. Ama hikayelerin bence tadında sonlanması, nokta konulması gerekiyor. Muslera için de bence teşekkür etme zamanı geldi Galatasaray'ın Muslera'ya sezon sonunda. O yüzden e, anlatmıştım, artı bir opsiyonu var ama karar Muslera'ya bırakıldı diye. Bence Galatasaray'ın Muslera ile görüşüp teşekkür etmesi gerekiyor sezon sonu için. Kaldı ki zaten kulüp aldığını anlatmıştık. Oraya fokuslanmak, odaklanmak istiyor. Bence Muslera'dan iyi bir kulüp başkanı olur. Galatasaray'a çok önemli başarılar, kupalar kazandırdı. Dediğim gibi Galatasaray'ın yaşayan bir efsanesi ama artık Galatasaray'ın yeni sezona yeni bir isimle başlaması gerekiyor. Son haftalarda Muslera kolay goller yiyor, basit goller yiyor. Bence macera aramaya gerek yok ya. Uzakta aramaya da gerek yok. Bence Uğurcan'ı alıp hiç riske girmemesi lazım Galatasaray'ın. Benim görüşüm o yönde. Yani Uğurcan bildiğim ve öğrendiğim kadarıyla Arabistan'dan iyi teklifler almış durumda.
Evet.
Oraya gitmeyi düşünüyor. Ama Galatasaray'ın çok uzağa gitmeden bence daha yirmi sekiz yaşında Uğurcan. Ee, bu transferi bence sezon sonunda yapması çok doğru ve mantıklı olur diye düşünüyorum. Zaman zaman da geçmiş yıllarda ilk geldiği sezon Sayın Erden Timur da düşünmüştü Uğurcan'ı. Hatta bir hamle de yapmıştı ama Trabzonspor o dönem net bir şekilde e, pazarlık masasına dahi oturmamıştı. Ama bugün o transfer Galatasaray için doğru olur diye düşünüyorum.
Ve geldik o ismi abi. Benim kişisel olarak hayranlık duyduğum bir futbolcudur. Dybala.
Öyle mi?
Evet, çok, çok beğenirim.
Evet.
Dybala'nın Galatasaray'a gelme ihtimali var mı? Son şartlar nedir? Galiba menajeri Gardi ile dün Trabzonspor maçını seyretmiş.
E, Dybala'nın Galatasaray'a gelme ihtimali var. E, ama bu konuda kararı artık Galatasaray Kulübü Başkanı Dursun Özbek verecek. Neden bunu söylüyorum? Çünkü Dybala hamlesi maliyetiyle birlikte Galatasaray'ı ikiye bölmüş durumda.
Neden ikiye bölmüş durumda? Hemen anlatayım. Bu transfer George Gardi'nin girişimi. George Gardi bildiğimiz gibi Galatasaray'a işte Mertens gibi, Torreira gibi, Icardi gibi, e, Osimhen gibi önemli isimlerin e, Galatasaray'a imza atmasında çok önemli kilit rol oynadı.
Osimhen.
Ve Galatasaray'a da e, Dybala için bir fırsat olduğunu yaklaşık iki üç hafta önce, hatta bir ay önce sundu. E, Sayın Abdullah Kavukçu, Sportif A Ş Yönetim Kurulu üyesi, bizzat bu görüşmeleri yürüttü. Önce tabii ki Okan Hoca ile görüştü. Okan Hoca alalım eğer böyle bir fırsat varsa dedi ve görüşmeler belli bir noktaya geldi. Bir kere bedelsiz bir Dybala formülü sundu menajeri. Neden? Roma kulübüyle sezon sonunda e, kontratı bitiyor Dybala'nın ve sözleşmesinde belli bir maç oynaması halinde kontratının e, uzayacağına dair bir opsiyon varmış. Ve bu maç sayısını Dybala'nın doldurmasını istemiyor Roma. Maliyetinden ve oyuncunun kontratından çıkmak istiyor ve bu yüzden de Ocak ayında e, Roma kulübü bedelsiz olarak Dybala'yı göndermeye çok sıcak bakıyor. Menajeri de bu bilgiyi Galatasaray'a veriyor ve görüşmeler başlıyor. Bu bilgi üzerine de zaten e, temsilcisiyle birlikte, George Gardi ile birlikte İstanbul'a e, geliyor menajeri Dybala'nın. Fakat Arjantinli oyuncu için temsilcisinin istediği rakam Galatasaray'dan yıllık on iki milyon euro. üç buçuk yıllık bir kontrat. Ee, Roma'da aldığı ücret yedi buçuk milyon euroymuş. Galatasaray'dan istediği ücret on iki milyon euro. Şimdi bu noktada Galatasaray'da bir bölünme, bir fikir ayrılığı yaşanmış durumda. Sportif A Ş'de yer alan, Galatasaray yönetiminde yer alan, Galatasaray teknik heyetinde yer alan bazı isimler e, bu hamlenin doğru olmayacağı, maliyetinin çok yüksek olduğu, hatta o fikir ayrılığı yaşanılan toplantıda bir yöneticinin biz daha futbolcuların şampiyonluk primlerinin tamamını henüz ödemedik. Ee, Icardi'nin maliyeti on milyon euro, Osimhen'in maliyeti on milyon euro, Zaha'nın maliyeti sekiz buçuk milyon euro, Ziyech'in maliyeti beş buçuk milyon euro.
Z.
Bu hamle Galatasaray'a zarar verebilir dediklerini biliyorum. Şimdi yönetim içinde Dybala hamlesi bir bölünmeye yol açtı. Ama Okan Hoca'nın da onayı var. Burada kararı verecek kişi Okan Buruk değil, kararı verecek kişi şu anda Başkan Dursun Özbek. Dybala hazır durumda bu arada. Yani Galatasaray'a gelmeyi kabul etti. Galatasaray on iki milyon euroyu imza atarsa yıllık on iki milyon euroyu Dybala Galatasaray'da Ocak ayında. Ama burada O maliyet Galatasaray'ı ikiye bölmüş durumda. Bir grup yöneticiler bu transferin yanlış olacağını ifade ediyor maliyeti sebebiyle. Kaldı ki şunu da söylüyorlar. Hani düşüşte olan bir oyuncu olarak görüyorlar Dybala'yı.
Sakatlık problemi var. Aslında geçen sene çok iyi bir sezon geçirmişti Roma'da.
Sakatlık problemi var. Ee, yani kararı başkan verecek. Ben de e, bununla beraber görüşümü söyleyeyim. Bence popülist bir hamle olur. Doğru bir hamle olmaz. Bence de Galatasaray'ın stopere ihtiyacı var. Galatasaray'ın kanat oyuncusuna ihtiyacı var. Galatasaray'ın bek oyuncusuna ihtiyacı var. Galatasaray'ın şu anda yani bence Galatasaray'ın şu anda Dybala'ya ihtiyacı yok.
Bence merkez orta sahaya da ihtiyacı var. Rotasyon açısından.
Hele ki on iki milyon euroluk bir Dybala'ya hiç ihtiyacı yok bence. Çok ciddi bir rakam. Ve sen şu anda Osimhen'i almayı düşünüyorsun. Yani taraftar bu beklenti içinde. Şimdi anket yapalım. Taraftara sor. Osimhen'in bonservisi mi Dybala mı?
Osimhen çıkar.
Şimdi Osimhen'e ayırman gereken neredeyse neredeyse bonservisiyle birlikte yüz yüz elli milyon euroluk bir bütçe var. Sen Dybala düşünüyorsun. İşte fikir ayrılığı yaşandığında muhalif olan yöneticiler bunu dile getiriyor. Nasıl kalkacağız bu maliyetin altından diye. Ve bence haklılar. Benim görüşüm. Bir de Batshuayi'ye değinmeden geçemeyeceğim. Galibiyet golünü attı. Ee, yani direkt olarak Galatasaray'a şu ana kadar attığı gollerle, getirdiği galibiyetlerle on iki puana direkt katkı sağladı. Hep de son dakika gollerine denk geldi. İşte ligin ilk haftasındaki Hatay maçında da atmıştı. Dün de attı. Ee, yani çok önemli bir transfer hamlesi olduğunu bir kez daha e, gösterdi. Tebrik ederiz Batshuayi'yi de.
Peki abi, ekleyeceğin herhangi bir şey yoksa programı kapatıyorum. Hem keyifli sohbet hem de verdiğim bilgiler için çok teşekkür ederim. İzleyicilerimize hatırlatmamızı yapalım. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmasınlar. Onların görüşleri bizim için kıymetli. Önümüzdeki hafta görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere. İzlemeyenlere de Melo röportajını şiddetle tavsiye ederiz.